Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi videoya karşınızdayım. Ben bugün sizlere Minecraft Hunger Games'e nasıl başlarız onu göstereceğim. Hunger Games nasıl yaşayacak? Yapacak hayatlar nasıl düşmekte? <clears throat> Arkadaşlar ama söyleyeyim ki ben 1.8.3 versiyonuyla giriyorum Minecraft'ta. Yani 1.8.8'den girmiyorum. Benim için bu daha iyi. Yani atıyor yani bütün serverları atıyor. Bazılarını atmıyor ama bazıları zaten kapalı. Buraya göreceksiniz zaten. Gördüğünüz gibi bazılarını da yok. Bazılarını çoxunu atıyor. Yani iyilerin bile yani atıyor. En iyilerinden iyisi gördüğünüz gibi Hunger Games'in özü. Arkadaşlar bilirsiniz bilmezsiniz bilmiyorum. Hunger Games'in özleri de Hunger Games. Ama tabi bunlara giriş yapmamız şart. Evet artık girelim, ben bu serverda oynuyorum. Böyle çık çık duracağım. Tık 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 tık. Neyse <laughs> durduracağım arkadaşlar. Bye bye. Evet arkadaşlar gördüğünüz geldim ben. Bu sefer Minecraft'ın ne oynadık? Hunger Games oynayacağız. Ya Hunger Games'e sıkıldım ya. Bu ne, bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu bakalım. Yani bunların bir tanesini arkadaşlar oynadım. Hunger Games kalan hiçbirini bilmiyorum yani hiçbirini. Bunu böyle düzelim. Bakalım yakında savaşa mı atlayacak, ne atlayacak, ne edecek, kimi vuracak, kimi dövecek kardeş. Ben ona sorsam daha iyi olur. Hakikaten arkadaşlar olaylı ya. Dur. Tam burada sonucu vuramazsam neyse. Vuracağım mı? Gelsin bakalım. Ben de buraya. Vurmak olmuyor ya. Ha, vurmak olmuyor. Vurmak oluyor tamam.
Abi ne donuyor ya, bu ne donuyor. Tonlu ses gördüğünüz kimi JPK.
Neyse arkadaşlar, kısası böyle bir server tanıtmak belirtmek istedim. Tabii hangi serveriydi? Bu server arkadaşlar. Bu server Minecraft sunucusu bu koy bu server. Bu serverda varsanız oynayalım. Ben Minecraft oynayaram. Bu serverda da girebiliyorum. Bu serverda da girerim. Oynarsanız gene diyorum oynayarım arkadaşlar. Böyle bir oyun. Yani böyle. Evet. Bu serverda girersiniz. Bu serverda oynayalım. Bu serverda aslında bunların ikisine girebiliyoruz. Yani kısası bu serverların altına girebiliyorsunuz. Beni abone da bitirelim. Oo, yaklaşmış. Neyse. Videomuzu kapatalım arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bir daha söyleyeyim. Hoşçakalın.